Eşit kare bölmelere ayrılmış sayfa düzlemine dik I bir ve I iki akımları geçen düz tellerin O noktasında oluşturduğu bileşke manyetik alan B'dir. Bakın bu sefer bileşke manyetik alanı vermiş. Buna göre tellerden geçen akımların I bir bölü I iki oranı nedir? Şimdi bu tarz sorularda öncelikli olarak buradaki bileşke manyetik alanı bileşenlerine ayırıyorsunuz. Bileşenlerine ayırırken de koordinat ekseninin merkezi buradaymış gibi düşünüyoruz. Daha sonra uç noktasından bu koordinat eksenindeki yatay eksene, yani x eksene doğru dik olarak geliyoruz. Şurada kesişiyor. Sonra başlangıçta bu kesiştiği noktayı birleştirdiğimiz zaman bu şekilde yatay bileşeni bulduk. Aynı şekilde dikey bileşeni bulmak için de dik olarak bu şekilde geliyorsunuz. Diğer bileşeni de bulduk. Bu da bu şekilde. Şimdi bakın bu bileşeni kim oluşturuyor? Bu bileşeni kim oluşturuyor? Bunların büyüklükleri aynı. Bu B kadar, bu da B kadar. Aslında burada kimin hangisini oluşturduğunun bir önemi yok. Çünkü ikisi de eşit de yine de biz bunu tespit edelim. Bakın burada sayfa düzleminden içeriye doğru akım gönderen bir tel var. Baş parmağınızı, sağ elinizin baş parmağını ekrana dokunduruyorsunuz. Dört parmağınız saat yönünü gösterecek. O zaman burada saat yönüne doğru bir manyetik alan oluşacak. Bu geldiği zaman tam bu noktadan geçerken bakın aşağıya doğru. Yani buradaki çembere teğet olarak çiziyorsunuz manyetik alan vektörünü. Bu şekilde aşağıya doğru. O zaman demek ki şunu kim oluşturuyormuş? Bu oluşturuyormuş. Peki o zaman bu, bu da diğerini oluşturacak. Bu da sayfa düzleminden dışarıya doğru, yani ekrandan size doğru bir akım var. Baş parmağınızı sizi gösterecek şekilde ekrana tuttunuz sağ elinizin. Dört parmağınız saat yönünün tersini gösterir. Saat yönünün tersini bakın bu noktadan geçerken sola doğru oluyor. Teğet olarak çizerseniz sola doğru. O zaman buradaki manyetik alanı da bu oluşturuyor. Geç bunlar eşit olduğu için bunu hesaplamaya gerek yoktu ama farklı soru tarzlarında bu size lazım olacak. Şimdi akımların oranı diyor. Manyetik alanların şiddetleri birbirine eşittir dedik. Manyetik alan neydi? iki K I bölü D'di. Buradan şimdi değerleri yerine yazacağız. Şimdi bunların manyetik alan şiddetleri birbirine eşit olduğu için o zaman birincisi için yazalım. iki çarpı K I bir bölü dik uzaklığımız burada üç birim. O zaman üç olarak yazdım. Eşittir diğerinin manyetik alan şiddetini. Çünkü o da B. Onun için de iki K I iki olarak yazdım. Bölü. Bunun dik uzaklığı, bu noktaya dik uzaklığı da iki birim. Evet, buradan iki K i'ler bu şekilde sadeleşir. Daha sonra i iki buraya atarsınız. i bir bölü i iki olmuş olur. Bu üçü de çarpma olarak yukarıya doğru atarsınız. Bu da üç bölü iki olmuş olur. O zaman cevabımız üç bölü iki olacak. üç boyutlu koordinat sisteminde yarım halka ve çeyrek halka şeklindeki iletken tellerden şekildeki yönlerde akımlar geçmektedir. I bir akımı geçen yarım halka X Y düzleminde, I iki akım geçen çeyrek halka ise Y Z düzlemindedir. Buna göre halkaların O noktasında oluşturduğu manyetik alanlar hangi yöndedir? Manyetik alanları sağ el kuralına göre buluyoruz.
Eğer halka şeklinde bir teliniz varsa bu sefer sağ elinizin baş parmağı değil dört parmağı akımın yönünü gösteriyor. Baş parmağı bu sefer manyetik alan yönünü gösteriyor. Yani yer değiştirmiş oldu. Bu şekilde tuttuğunuz zaman bakın dört parmağınız akımın yönünü gösterecek şekilde tuttunuz sağ elinizin. Baş parmağınız ekrana değiyor olması lazım. Ekrana değmesi ne demek? Ekranı delerek buradan içeri doğru gidiyorsunuz. Yani bu Z'nin zıttı, ters tarafı olmuş oluyor. Bu şekilde delerek içeri doğru gidiyorsunuz. Yani o zaman buradaki manyetik alan hangi yöne doğru olacak? Eksi Z yönüne doğru bir manyetik alan oluşacak. Geldik buradakine. Bakın burası da şöyle şu şekilde. Yani e, bilgisayar ekranından çıkıyor. Tekrar bilgisayar ekranına doğru giren bir düzlem düşünün. Şu X tam bilgisayar ekranında. Şu Z size doğru geliyor. Şu da yine bilgisayar ekranında. Yani şu size doğru geliyor. Daha sonra tekrar bilgisayar ekranına dokunuyor. Bu şekilde düşünün. O şekilde dört parmağınızı tuttuğunuz zaman baş parmağınız burada sol tarafı gösteriyor olması lazım. Dediğim gibi halka şeklindeki tellerde tersini düşünüyorsunuz. Yani baş parmağınız değil dört parmağınız akımın yönünü gösterecek. Baş parmağınız burada manyetik alan yönünü gösterir. O zaman manyetik alan burada bu yöne doğru, yani sola doğru bir manyetik alan oluşacak. Bu da hangi yöndür? Eksi x yönü. O zaman buradaki manyetik alan eksi x yönünde oluşması gerekiyor. Sayfa düzleminde bulunan R yarıçaplı halkadan şekilde belirtilen yönde I şiddetinde akım geçmektedir. Bu durumda O noktasında oluşan manyetik alan B büyüklüğündedir. Halka üzerinde yapılan bazı değişiklikler tabloda verilmiştir. Buna göre değişiklikler ayrı ayrı yapıldığında manyetik alanın yön ve büyüklüğünün ne şekilde değişeceğini tablodaki boş yerlere yazınız. Şimdi gençler öncelikli olarak halka şeklindeki bir telin merkezindeki manyetik alan şiddetinin denklemini yazalım. Şimdi bunun içinde düz bir telin çevresinde oluşan manyetik alan şiddetini bir hatırlayalım. Şimdi düz bir telin işte D kadar uzaklığındaki mesela şu A noktasında meydana gelen manyetik alan şiddetini B ile gösteriyorduk ve bu eşittir iki K I bölü D'ye eşitti. Buradan geçen akım şiddetimiz I olduğunda manyetik alan şiddetini bu şekilde yazıyorduk. İşte bu tel halka şeklinde kıvrıldığında bunun merkezindeki manyetik alan şiddetini bulurken bu denklemi sadece bir pi sayısıyla çarpıyorsunuz. O yüzden halka şeklindeki telin merkezinde meydana gelen manyetik alan iki K I pi bölü, burada da D yazmıyoruz. Onun yerine çember olduğu için R yazıyoruz. Fakat aynı anlama geliyor. Çünkü zaten çemberin çevresinden bu merkeze olan buradaki uzaklık her zaman için dik uzaklıktır ve yarıçaptır. Onu R veyahut da D olarak yazabilirsiniz. Evet, bunu hatırladıktan sonra artık bakalım sorumuza. Yapılan değişiklik neymiş? Halkanın yarıçapını arttırmak. Halkanın yarıçapını arttırdığın zaman manyetik alan şiddeti azalır. Çünkü ters orantılı olduğu için manyetik alan şiddeti azalır. Peki manyetik alan yönü? Manyetik alan yönünü sağ el kuralına göre buluyoruz. Sağ el kuralına göre bulduğumuz için akımın yönü değişmediği sürece manyetik alanın yönü de değişmez.
Halkadan geçen akım şiddetini azaltmak. Akım şiddeti ile manyetik alan şiddeti doğru orantılıdır. Akım şiddetini azalttığın zaman manyetik alan şiddetini de azaltmış olursun. O zaman manyetik alan şiddeti azalır diyoruz. Peki manyetik alanın yönü? Manyetik alan yönü yine değişmeyecek çünkü akımın yönü değişmedi. Halkadan geçen akımın yönünü değiştirmek. Halkadan geçen akımın işte yönünü değiştirdiğin zaman o zaman manyetik alanın yönü de değişir. Fakat manyetik alanın şiddeti değişmez. Çünkü manyetik alan şiddeti buradaki büyüklüklere bağlı. Akımı değiştirmiyorsun, yarıçapı değiştirmiyorsun. Zaten geri kalanlar sabit sayı. Dolayısıyla manyetik alanın şiddeti değişmez diyeceğiz. Doğrusal X teli ile iki R yarıçaplı çembersel Y teli aynı düzlemdedir. Tellerden şekilde verilen yönlerde I X ve I Y akımları geçtiğinde O noktasındaki bileşke manyetik alan sıfır olmaktadır. Buna göre tellerden geçen akımların oranı kaçtır? Şimdi gençler bakıyoruz. Buradaki telimiz bu şekilde akımı sağa doğru gönderiyor. O zaman bu telin bu çemberin merkezinde oluşturduğu manyetik alanın yönünü belirleyelim. Yönünü belirlerken sağ el kuralına göre belirliyoruz. Baş parmağımız akımın yönünü gösterecek şekilde tuttuğumuz zaman dört parmak manyetik alanın yönünü gösterecek. O zaman manyetik alan şuradan içeriye doğru olacak. Bir zaten telin bir tarafında içeriye doğruysa diğer tarafında dışarıya doğrudur. O zaman burada da manyetik alanımız dışarıya doğru olacak. Bu kimden dolayı kaynaklanıyor? Bundan dolayı kaynaklanıyor. Yani düz telden dolayı kaynaklanıyor. Buna mesela ne diyebiliriz? B X diyebilirsiniz. Peki bir de burada halka var. Halka şeklindeki bir telimiz var. Bunun üzerinden de I Y akımı geçiyor. Burada manyetik alan yönünü nasıl buluyoruz? Burada bunun tam tersi. Bu sefer dört parmağımız akımın yönünü gösterecek şekilde tuttuğumuzda baş parmağımız manyetik alanın yönünü gösterir. Bu şekilde dört parmağımızı tuttuğumuz zaman baş parmağımız ekrana değiyor olması lazım. Ekrana değdiği için bu halka şeklindeki telin manyetik alanı burada içeriye doğrudur. Buna da B Y diyelim. Bakın bunlar zıt yönlü oldu. Zaten zıt yönlü olması gerekiyordu. Çünkü buradaki bileşke manyetik alan sıfırmış. Peki iki vektör bileşkesi sıfır olabilmesi için ne olması lazım? İkisinin büyüklüğünün birbirine eşit, yönlerinin zıt olması lazım. Mesela iki tane kuvvet düşün. Bu bu yöne doğru F büyüklüğünde, diğeri de diğer yöne doğru F büyüklüğünde ise bunların ikisinin toplamı yani bileşkesi sıfır olur. Bu durumda demek ki B X eşittir B Y olması gerekiyor. Şimdi manyetik alan şiddetlerini yerine yazalım. Öncelikli olarak düz telin çevresinde oluşacak olan manyetik alan şiddetini yazacağım. Denklemimiz iki K I bölü D'di. Yazıyoruz o zaman iki K I yerine I X yazıyorum. Çünkü akımımız burada X kadar. Sonra bölü dik uzaklık. Hangi noktaya? Buradaki çemberin merkezine dik uzaklığımız burada üç R kadar yazdım. üç R eşittir. Halka şeklindeki telin merkezindeki manyetik alan şiddeti. Orada da denklemimiz aynı. Sadece buradaki denklemi pi ile çarpıyorsunuz. Yazalım o zaman iki K I yerine I Y yazıyorum. Çünkü buradaki akımımız I Y kadarmış. Çarpı dediğim gibi bunu pi ile çarpıyoruz. Halka olduğu için. Bölü.
Daha sonra buranın yarıçapı. Yarıçapımız da burada iki R kadar. Evet, buradan işlem yapalım. Bakın şu iki K'lar bu şekilde gider. Daha sonra şuradaki R'ler yine gider. Daha sonra bu I Y'yi buraya atarsınız. O zaman sol taraftaki ifade I X bölü I Y olmuş olur. Buradan da pi yerine üç yazdığınız zaman üç ile üç çarptınız dokuz. Burada da iki kalmıştı. dokuz bölü iki olur. O zaman oranımız dokuz bölü iki olacak. Aynı düzlemdeki iki amperlik akım geçen yarım halka biçimindeki K teli ile düz L telinin O noktasında oluşturduğu bileşke manyetik alan sıfırdır. Buna göre L telinden geçen akımın yönü nedir ve büyüklüğü kaç amper olur? Şimdi gençler bir önceki sorudaki hikayeyle buradaki yine aynı. Ne olması gerekiyor? Burada manyetik alan şiddetinin sıfır olabilmesi için bu yarım halka şeklindeki telin O noktasındaki manyetik alan şiddeti ile bu düz telin buradaki manyetik alan şiddeti birbirine eşit büyüklükte ve zıt yönlü olması gerekiyor. Şimdi öncelikli olarak bu yarım halka şeklindeki telin buradaki manyetik alan şiddetinin yönüne bakalım. Ne yapıyorduk? Bu düz telin tam tersi sağ elimizin dört parmağı akımın yönünü gösterecek şekilde tutuyorsunuz. Akım bakın bu şekilde gidiyor. Bu şekilde baş parmağınız manyetik alanın yönünü gösterecek. Bu şekilde elinizi sağ elinizi tuttuğunuz zaman baş parmağınız ekrana değiyor olması lazım. O şekilde olduğu zaman demek ki burada manyetik alan ekrandan içeriye doğru bu şekilde. Buradaki manyetik alanı da B K diyelim. Bu şekilde bir manyetik alanımız var. Peki düz telin o zaman nasıl olması lazım? Burada sıfır olabilmesi için. O zaman onun da manyetik alan şiddeti dışarıya doğru olması lazım. Ve büyüklüğü de yine B K'ya eşit olması lazım. Yani mesela buna B L dersek burada bunlar birbirlerine eşit büyüklükte olması lazım. B K eşittir B L olması gerekiyor. Eşit büyüklükte zıt yönde olursa buradaki manyetik alan şiddeti sıfır olur. O zaman bunu tespit ettik. Peki hemen yönünü belirleyelim başta. Bu düz olan telin buradaki manyetik alan yönü bu şekilde dışarı doğru olabilmesi için akım hangi yöne doğru olması lazım? Sağ elimizin baş parmağı akımın yönünü gösterecek şekilde tutuyoruz. Bu şekilde olduğu zaman akımın artı x yönüne doğru gitmesi gerektiğini buradan görebilirsiniz. Bu şekilde elinizi tuttuğunuz zaman dört parmağınız şurada ekrana değiyor. Demek ki o zaman manyetik alan burada içeri doğru. Zaten bir tarafta içeri doğruysa diğer tarafta dışarı doğru olur ve buradaki olay gerçekleşmiş olur. Akımın yönünü tespit ettik. Şimdi büyüklüğünü tespit edelim. Ne dedik? Bunlar birbirine eşit büyüklükte olması lazım. Öncelikli olarak yarım halka için yazacağım. Şimdi buradaki yarım halka tam halka şeklinde olmuş olsaydı denklemimiz ne olacaktı? iki K I, I yerine I K diyelim. Buradan geçen akım I K çarpı pi bölü yarıçapımız R olacaktı. Fakat bu tam bir halka değil, yarım bir halka olduğu için bu ifadeyi ikiye bölüyorum. ikiye bölmek demek bir bölü iki ile çarpmak demek. Yani bir bölü iki ile çarpıyorum. İşte bunun buradaki manyetik alan şiddeti neye eşit olacak? Düz telin buradaki manyetik alan şiddetine. Peki düz telin manyetik alan şiddetini nasıl yazıyoruz? iki K I bölü D ile yazıyoruz. O zaman için yazalım. iki K I yerine I L yazalım. Genel ifade yazacağız. Genel denklem. Bölü aradaki uzaklık. Aramızdaki uzaklık hemen yazalım. Kaç R'miş buraya olan merkeze olan uzaklığı? iki R kadarmış, yazdım iki R. E şimdi buradan işlem yapalım. Bakın şuradan ikiler sadeleşir gider. Daha sonra şu K'lar yine bu şekilde gider.
Sonra şu iki ile de şu iki sadeleşir. Buraya ile de buraya sadeleşir. Başka ne kaldı geriye? Burada akımı yazacağız. Akımımız burada iki ampermiş. Buradaki pi yerine de üç yazdığın zaman iki çarpı üçten burası altı olacak. Başka bir şey var mı? Yok. O zaman demek ki I L burada ne olması gerekiyormuş? altı amper olması gerekiyormuş.